Selamünaleyküm arkadaşlar. Size çok güzel haşhaşlı açma tarifiyle geldim. Bir su bardağı su, iki su bardağı süt ekledim buraya, ılıttım ekledim. iki tane yumurtanın akını ekledim. beş yemek kaşığı şeker ekleyeceğim. Biz biraz şekeri daha yoğun olduğu zaman daha çok seviyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ. iki yumurta sarısını da üzerine süreceğim. Hindistan maya. Yoğurma aşaması bitmeden önce margarin veya tereyağı ekliyoruz hamurumuza. Bu şekilde de harmanlayıp yoğuracağız. Püf noktamız bu. Çok güzel oluyor. Bu şekilde denemeyi kesinlikle atlamayın, olur mu? Margarini hamurla iyice birbirine girdirmeye çalışıyorum ikisini de. İç harcım olan haşhaş ezmemi hazırlayayım. Yarım kilo haşhaşımı ilave ettim buraya. altı yemek kaşığı da şeker ilave edeceğim. Ve yarım su bardağı sıvı yağ. Karıştıralım iyice. Bu şekilde kıvamı çok güzel oluyor. Lezzeti çok güzel zaten bu markanın. İnşallah sizler de yaparsınız. Afiyetle yersiniz. Kıvamına göre arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Hani ayarlayabilirsiniz kendiniz istediğiniz gibi haşhaşın kıvamını sıvı yağıyla falan. Bu şekilde, evet.